Tanrım, bu yeni gün için sana şükrediyoruz. Bizi ayakta tutacak ve önümüze çıkan her şeyin üstesinden gelecek gücün ve lütfun için şimdiden teşekkür ediyoruz. Her güne bir tavırla başlayıp bitirelim. Şükran ve senin umudunla, neşenle, kalbimizde barış ve sevgi olsun. Cennetteki Babamız, bugüne başlarken bunu dinleyen herkes için dua etmek istiyorum. Bugün yalnız ve incinmiş olanlara şifa ver. Varlığını hissetsinler, umutla dolsunlar ve onlara huzur ver. Senden dünyanın dört bir yanındaki tüm halkına güç vermeni istiyorum. Bizden istediğiniz gibi üretken bir yaşam ve herkes için maddi, fiziksel ve ruhsal nimetler diliyorum. Kutsal Ruh yolumuzu yönlendirmeye devam ederken, bugün hepimizin hayatında yine sen olacaksın. Dualarımıza cevap vermen için dua ediyorum. Aç yeni kapılarımızı Ya Rab. Ruhlarımızı iyileştir. Her ihtiyacı karşıla. Her düşmanı yen ve hayatlarımıza sınırsız nimetlerin akması için bir yol aç. Seninle her şeyin mümkün olduğuna inanıyoruz. Bizler için en iyisinin ne olduğunu sen biliyorsun. Hayatlarımızın kontrolünü sana veriyor ve sana güveniyoruz. İsa Mesih adına herkes için dua ediyorum. Amin.